Evet, selam arkadaşlar, ben Quash, kanalıma hoş geldiniz. Önceki attığım videoda biraz ses sıkıntıları olmuş, fark ettim onu. Bu sefer direkt oyunun sesini kıstım. Öyle devam edeceğiz oyuna. Evet, hemen başlayalım. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Başladık. Evet. Yeni canavarı gösterdi. Kalkan açılacak bir dahakine. Sonra kılıç açılacak, sonra sayı açılacak. Şimdi diyor bak, Fire Enemies gelecekmiş bugün. Yani bu silahı oluşturmamız çok mantıklı. İlk baş şuradan design'e bakalım. Bunu yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Kristalimiz yok. Buna bakalım. Bunu yapabiliyoruz. Bunu yapabiliyoruz mu? Bunu yapamıyoruz. Frozen Arrow yapacağız o zaman. Steel istiyor. Hem de buz özelliği. Çok iyi. Okçu gelirse onu yaparız. Bu ateş diyor. Neyse, yap, yapacak bir şey yok. Hmm, bronz yapalım bunu. İnşallah okçu gelmiştir de. Bakalım, okçu gelmemiş. Şans işte. Iron yapalım. Bu beklesin. Kılıcı tamamlayalım. Bakalım, burada buzla ilgili bir şey yok. Can ekle ya da bunu eklemeyelim hiçbir şey. Eklemeyelim. Geçelim. Buz ekleyebiliriz aslında ama belki bir dahakine. Şunu ekleyelim. Longsword yüz, hepsini yüzde yüz yaparak tamamladık. Aha, okçu geldi. Ah, yetişemedik. Çatlaklar olacak şimdi, yanlış hatırlamıyorsam oyunu çok önceden oynamıştım. Bak, hafif hafif çatlaklar var. Yapacak bir şey yok. Pek beceremedik ama. Buna kullansak mı? Bunu çok kötü yaptık. Bence kullanmayalım. Çok da kötü yapmamışık aslında ama olsun. Şimdi yayı yapabiliriz. Steel'le.
Ötekisi de kılıç. Kılıcı da bronzla yaptık mı? Ah, çok fazla çektik, taşırdık. Yamuk oldu kılıç. Çok kötü oldu bu. Bugün bir şanssızlık var üstümüzde ama ya da fazla aceleci davranıyoruz. Şöyle biraz kapat, şöyle eşitle, tamamdır. Şunu şuraya yerleştir. Şunu da şuraya yerleştir. Tamamdır. Epik silah yaptık. Çok iyi. yüzde yüz hem de hepsi gayet güzel. Kılıç, yamuk kılıcımızı da yapalım hadi. Bunu scrap yapıp yeni bir tane mi yapsak? Bence öyle yapalım. Zaman kaybedeceğiz ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar içime sinmedi çünkü o muhtemelen çok çabuk kırılacak gibi geldi. Bu sefer hızlı hızlı çekmeyelim, yavaş yavaş. Acelemiz yok. Dunk, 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 dunk. Evet, buna da şu canı ekleyelim. Şu buzu da ekleyelim hadi. Şu canı da ekleyelim. Çok güzel oldu bu silahta. doksan sekiz hammering şey, keskinleştirmeyi yapamamışık. Evet, şimdi savaşa başlayalım. Çok çabuk kestik. Gayet güzel. Herhalde hiçbir sıkıntı olmadan geçeceğiz bu bölümü. Umarım öyle olur. Sandığı da almak istiyorum çünkü.
Son canavar ve yarı canla indiler anca. Gayet güzel. Sandığı aldık. Çok iyi oldu bu. Bow designer diyor. Aha, işte kalkan açtık. Bu da güzel. Geçelim hemen. Bakalım ne gelmiş. Poseidon. Hemen bookmarks yapalım. Altın. Su vuruyor. Tamam. Kalkan yaptıracak. Bronzu harcasak mı? Harcayalım hadi. Shop'tan alırız olmadı. Bakalım shop'ta var mı? Çok pahalı. Alalım. Bunu da alalım. Buna devam edelim. Boya süreceğiz şimdi. Evet, güzel. Şimdi ortaya yerleştirelim. Hepsi yüzde yüz mü? Evet. Çok güzel. Şimdi yayı yapalım. Gold istiyordu. Bunu riske atmayalım. Çok iyi. Tam eşitleyemedik. Biraz şöyle. Tam eşitleyemedik. Biraz şöyle. Tamam. Bunu koyacağız. Bunu koyacağız. Perfect mi? Evet. Sonra da bunu koyacağız. Bir epic weapon daha yaptık. yüzde yüz hepsi çok iyi. Şimdi kılıçta sıra. Iron yapalım. Şuraya da kalkan koyalım. Onu da bronzdan yapalım.
Yavaş yavaş, acelemiz yok. Hemen çık. Yavaş yavaş, acelemiz yok. Çok iyi dövdük. Bunları harcamayalım. İleride farklı elementlerde canavarlar gelince onları kullanırız. Bunlar sağlamlık falan veriyor diye biliyorum. Işık gibi gözükenler. Bak hem can hem de hasar herhalde bu ışık gibi görünen ama kullanmayalım mı? Kullanmayalım hadi. Aslında şimdi iron yapıyoruz. Kullanmamız mantıklı olabilir. Dayanıklı olsun anlamında. yüzde yüz bu da. Ah, hammering'i becerememiş yine. Niye biz balta yapmışık ki? Anasını satayım. Yes. Scrap yapalım. Kalkan yapmamız lazımdı. Kafaya bakar mısınız? Bugün bir sıkıntı var bizde ama. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Kalkanı da tamamlayalım. Bunu da yerleştirelim. Tam buraya. Perfect. doksan dokuz. Bir boyanın neresini yanlış yaptık onu anlamıyorum. yirmi dokuz time bonus aldık. Güzel. <coughs> Evet. Sıra aksiyonda. İnşallah hiç şey kaybetmeden bunu da yeneceğiz arkadaşlar. Son canavara geldik. Ya da yaratık mı desek, canavar, yaratık fark etmez. Bunu da kazandık. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Yeni yaratık gösterdi. Geçelim. Kalkan açılmış. Dustbreaker. Kristal olunca bunu da yapabileceğiz. Kristal. Kristal. Alalım mı? Alalım. Devam edelim. Şimdiki su. İşimiz daha kolay sanki. Bunu steel harcarsak çok kötü olur. Bunu harcayabiliriz ama iron'a. <clears throat> otuz iki tane varmış. Hızlı hızlı körükleyelim ateşi. Yavaş yavaş indirelim aşağı. Şimdi ne geldi? Yay. Kullanmayalım bunu. Gerek yok. Bunu da kullanmayalım. Gerek yok. Çok iyi. Hepsi yüzde yüzdür inşallah. Evet. Çok iyi. Şimdi sıra yayda. Kristalimiz var. Kristal. Ama kalkan yapmamız lazım. Doğru. Biriktirelim kalsın. En dandiğinden yapalım. Baltayı sağlam bir şeyden yaparız. Buna can eklemeye gerek yok bence. Geçelim direkt bunu. Ateş. Ateş iyi olabilir ama kalsın. Ya da şunu ekleyelim. Ya da kalsın ya. Geç hemen. yüzde yüz hepsi. Bu da çok iyi. Yine bir baltacı daha geldi. Gold'dan yapabiliriz bunu. Peki. Ötekisini de Iron'dan ya da steel, steel'den yapalım. Hızlı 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 hadi. Yavaş yavaş çekelim.
Tak. Şuna bakalım. Yine yakmayalım. Sıkıntı çıkarmasın sonra. Yavaş yavaş. Acelemiz yok. Tamam. Buna devam. Çok iyi. Bakalım bunu oturtturabilecek miyiz? Oturtturamadık. Olsun. Bunu buna kullanalım mı? Ötekisine kullanırız bence. Onları ötekisine kullanırız. Bunu da buna kullanalım. yüzde yüz. İnşallah onu da yüzde yüz yaparız da. yüzde yüz yapabiliriz inşallah. Ateşe ekleyelim. Bunu da canı ekleyelim. Hangisini ekleyelim? Bunu ekleyelim. Çok iyi gözüküyor ya. Devam. Construction doksan dokuz, doksan sekiz. Construction yapamamış. Evet, savaştayız. Bu oyunu eskiden çok oynardım telefondan. Telefondan demişim pardon, bilgisayardan falan. Çoğu şeyi biliyorum. Yani hatırlıyorum, hatırladığım kadarıyla biliyorum. Bakın ama ilerlerde ne olacak onu bilmiyorum. İlerlerde değişik silahlar, şeyler falan gelirse çok güzel olur. Mesela sayıyı hatırlamıyorum.
Okçumuz gitti. Ama bunu keseceğiz muhtemelen. Çok iyi. Bunu da sandığı açabildik. Bir tane de bomba atalım arkasından. Şu an perfect'le gidiyoruz yani. Perfect. Önümüze geleni tokatlıyoruz. Oo, Gladius. Denişin kim kılıç? Geç. Design'a girelim. Ne gelmiş? Balta. Battle Axe. Yapabiliyoruz. Bunu da yapabiliyoruz ama kristalimiz yeterse. Ve bu. Bunun şeyini kullanmışık. Belki satılıyordur ama. Grip. Şu herhalde. Bakalım shop'a grip satılıyor mu? Satılmıyor. Keşke satılsaydı işte. Şunu alalım. Kılıç. Şeye bakmam lazım ya. Yapabiliyor muyduk kılıcı? Yapamıyorduk. Gripimiz yoktu. G I on dokuz. on sekiz var. on dokuz yok. Neyse. Kristali harcamayalım. Stil harcayalım. Buna Gladius yapalım. Buna da stil harcayalım. Tekine başka silah yapalım. Tekine başka silah. Bilerek yapmadım aslında. Onu yapabiliriz diye düşünüyordum ama unuttum. Baktık bir de daha demin. Bugün kafam çok dağınık ya. Dövelim şimdi. Hızlı hızlı. Tam dövemedik. Kalkan geldi. Kalkan da yapalım.
Buna sağlamlık verelim ya. Ya da hasar mıydı? Bu hasar da herhalde. Şunu koyalım. Şunu da koyalım. Güzel. Şeye bakacaktık. İnşallah harcamamıştık. Harcamamışık. Tamam, güzel. Elması şunu harcamayacağız. Bir şey kaldı. Bunda buna gerek yok bence. Belki şans ekleyebiliriz buna. Ya da şunu. Tamam, devam et. On Swords craftlama görevini tamamladık. Kalkan Iron'dan yapalım. Yay. Yay yapabiliyor muyduk? Hepsini yapmıştık. O yüzden bunu da Iron'dan yapalım. Harlayalım ateşi. Yavaş yavaş dökelim. Geçelim. Yayı tamamlayalım. Şu çok güzele benziyor ama kullanılır mı? Buna. Bence şunu kullanalım ya. Şu anda şunu kullansak, hayır, gerek yok bence. Hepsi yüzde yüz, çok iyi. Son kalkan. Şans ekleyelim.
Construction becerememişik, çok kötü. Evet, bu savaştan sonra da <laughs> ya da şeyi bitiririz direkt. Ondan sonra videoyu da bitiririz. Ve evet, videodan keyif alıyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımdan memnunsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Daha güzel oyunlar da gelecek tabii ki de. Evet, bu sandığı da açtık. Çok iyi oldu bu. Geçelim hemen. Oo, Firebomb geldi. Daha iki V S'de atacağız. Bence burada bırakalım Firebomb gelmişken. Evet arkadaşlar. Ne geldiğine bakalım, ondan sonra kapatalım. Ne gelmiş? Battle Axe gelmiş. Muhtemelen. Acaba. Yoksa Barbarian mı? Barbarian gelmiş. Battle Axe da yapabiliyoruz. Barbarian da yapabiliyoruz. Yani Dustbreaker da yapabiliyoruz. Çok iyi. Beast. Burada canavarlar var. Tamam. Help. Okey. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Videonun serinin devamı tabii ki de gelecek. Görüşmek üzere.